Bitiyor babanın. Babam vergi. Tax free. Vergi para alacak. Para verecekler babana.
Hayır.
Evet geliyor. Çok az iade aldın herhalde.
Ha?
Ne kadar iade aldın?
Ne kadar çok kesiyorlar ya.
Ne kadar?
yüz elli do- yüz elli dolar aldım.
Aa, çok güzel.
yüz seksen mi alman gerekiyordu?
Tabii canım. Çok kesiyorlar işte, yapacak bir şey yok.
Neyse.
Bayılacağım ya.
O da yeter artık. otuz dolar kesti.
Evde yüz çift mi?
Mesela.
yirmi sekiz dolar kesti.
Aynen otuz işte.
otuz dolar kesti.
otuz dolar da çok da. Neyse artık.
Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Neyse buna şu.
Gidiyoruz. Evet, telefonumuzu, iPhone'umuzu bin üç yüz on euroya aldık.
Evet.
bin üç yüz on euroya aldık.
iki yüz elli altı gigabayt ama beş yüz on ikisi yoktu.
Evet.
Ee, bir de tax free aldık.
Tax free ne kadar aldık?
Yani orada da İspanyollar çok şeyler. Türkler bizimkiler gibi değiller o anlamda. yüz seksen euro alacağımız vardı.
Hı hı.
Komisyon falan düştükten sonra yüz elli dolar verdiler.
yüz elli dolar.
Buradaki şey cash aldığım için.
Ha.
Neyse Allah bereket versin.
Ama nasıl almak? Cash alın diyorsun değil mi herkese? Cash.
Ya üç dört ay sürüyor bazen o kredi kartı.
Kredi kartıyla şey yaptırmayın.
Ya uğraş.
Ee, ilk girince, ilk kapıdan girince almak gerekiyor değil mi?
Ya şimdi havaalanında falan değişiyor.
Hı hı.
Pasaport kontrolünden sonra bak burada da yapıyorlar. Nereye bak?
Havaalanına göre değişiyor.
Yani içeride dışarıda mesela bu Terminal birde Barajas'ta Terminal birde birde hem check-in bölgesinde hem girişte hem pasaport kontrolünde hem de kapıların olduğu yerlerde yerler var.
Baksana kameraya. Ha. Hı hı.
Ama e, onaylatma işlemi, faturayı onayla-, onaylatma işlemi gümrükte.
Önce faturayı gümrükte onaylatacaksın değil mi ilk girişte?
Gümrükte onaylatıyorsun ama gümrükte sıra beklemene göre bu şeyler var ya, barkodlu makineler.
Hı hı.
Orada faturanın e, verdikleri divan numarası var. Oradan okutuyorsun. O zaten direkt onaylanmış oluyor. Sonra git şeyini al. Vergini iadesini al.
Anladım. İngilizce lazım mı o şeyde? Barkodlarda.
Yo, normal o normal C V numarası, barkod numarası.
Ha, o barkodu okutuyorsun.
Yani İngilizce seçiyorsun zaten.
Hmm, anladım.
Ne diyorlar ona? Kiosk mi diyorlar?
Bilmiyorum ki, sen öğrenmişsindir. Zor değil o kadar ama ilk alamayacağız, alamayacağız diye çok stres yaptık dün.
Yok yok. Hayır, çok sıra oluyor ama. Şimdi burada niye?
Orada çok sıra var mıydı?
Sıra çok vardı ama biz şöyle bir şey, ben barkod okutup da yaptım yani.
Ha, biz orayı görmedik.
Önceden baktım.
Bu, bu vergi iadesi İspanya için.
Çok, evet.
İspanya'da K D V yüzde yirmi bir mi?
Normal şeylerde yüzde yirmi bir, besinde yüzde on, ilaçta, çocuk şeylerinde falan da yüzde dört.
Ha.
İyi yani. Türkiye gibi uygulamışlar biraz. Değişken oranı.
Arap ülkelerinden alsaydık orada K D V çok az ya. Onu da geri alırdık yani. Neyse artık.
Yapacak bir şey yok.
Hadi uçağımıza gidiyoruz.
Hadi bineceğiz şimdi.